Ben yine de denemekte bir fayda var diyorum babacığım.
Abe susak ağızlı, abe tomruk. Bu zabıta Mesut rüşvet kabul etmez derim sana. Anlamaz mısın?
Denedin mi ki kabul etmez diyorsun babacığım?
Denemedim ama bizim tatlıcı Vahit denemiş.
Peki ne demiş zabıta?
Hiçbir şey dememiş. Ağzını burnunu kırmış. Ondan sonra bizim tatlıcı Vahit tatlı satarken tatlı tatlı diye bağırırdı ya. Şimdi ne diye bağırır bilir misin?
Ne diye?
Pepsi, Pepsi.
İyi akşamlar çocuklar.
Oo, iyi akşamlar dede. Ne oldu, hayırdır?
Seçim konuşması hazırlayacağım.
Seçim konuşması mı?
Evet.
Oo, seçimlere daha çok var ama.
Ne demek çok var ya? Müsteşar Kemal bugünün işini yarına bırakmaz. Ne demişler? Erken kalkan yol alır. Hem şurada ne kaldı seçimlere? Haziran'da seçim var.
Vay be! Benim oyum garanti sana dede. Böyle çalışkan milletvekili nerede bulacağız biz ya?
İşte bu.
Yani hem çalışkan hem de dürüst.
Bana bir çay ver.
Çay ver.
Bu zabıta Mesut seni seyyar satıcılık yaparken daha hiç görmedi değil mi babacığım?
Uzaktan gördü ama tanımaz beni.
Tamam o zaman.
Ne tamamı?
Senin bu zabıta Mesut'la sıcak ilişkiler kurman gerekiyor babacığım. Dost olman gerekiyor. Ahbap olman gerekiyor.
Kediyle fare ahbap olur mu hiç Şükrü?
Olacak Hatice. Başka çaresi yok. Babam bu adamla kanka olsa, yarın öbür gün babamın pilav satarken yakalarsa hiçbir şey diyebilir mi?
Ha be çocuğum. Değil senin baban, kendi babası olsa, pilav tezgahına yakalasa onu basar cezayı. Öyle bir adam o.
Ya bir denesen ne kaybedersin ki?
Peki be, bir deneyelim bakalım ne olacak ya.
Ya canım gel şöyle otur bakalım. Çocuklar, şimdi eğer seçilirsem meclise taşımamı istediğiniz bir sorununuz var mı?
Trafik çok büyük sorun Kemal amca. Yani trafiğe el atabilirsin.
Ben onu kafamda hallettim bile, hiç merak etme.
Ya dede, ev kiraları da çok astronomik. Ya yeni evlenecek olanları sakın unutma ha.
Damat seni unutur muyum ya? <laughs> Kiraları donduruyorum. Maaşları yukarı çekiyorum.
Ne diyorsun ya? Vay be, bravo dede be. Yürü be dede be.
Bravo.
Türkiye, açın önünü. Müsteşar Kemal geliyor, yürü be. Geliyor.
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 Müsteşar Kemal geliyor.
Müsteşar Kemal geliyor.
Bundan sonra mitinglerimde siz olacaksınız ve önde bunları söyleyeceksiniz, tamam mı?
Arkandayız senin her zaman.
Önümde olacaksınız.
Arkandayız.
Allah kahretsin.
Geliyor.
Geliyor. Müsteşar Kemal.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde.
Her gün yeni kurnazlık peşinde.